Yeah.
Bence de anne ya.
Bu arada kızım dersler nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Yani hafta sonu değil pardon, yani kafam karıştı. Bir sonraki haftanın pazar günü, pazar değil işte cuma günü işte evet sınavım olacak ve sınava gerçekten çok çalıştım.
Umarım çalışmışsındır ufaklık.
Ben anne ufaklık değilim.
Ama hala sen ufak çocuk gibisin.
Öf. Her şey gitti. Yemeğin hazırlamam bitti mi?
Yani bitiyor gibi. Avokado pişmeli mi emin değilim.
Cidden mi? Avokado mu pişirdin?
Galiba. <laughs> Neyse ben düzeltirim, bekle. <sighs> Yine kavga, yine kavga. Yıllar geçti. Her neyse kızlar, çöpü hanginiz atmıştı en son? Senin boşaltmış olması gerekiyordu.
En son ben boşalttım. Senin boşaltman gerekiyordu.
Hayır, senin boşaltman gerekiyordu. Ben iki kez üst üste boşaltmıştım çünkü.
Hayır, ben üç kez üst üste boşalttım.
Tamam kızlar, tamam tamam. Ne uzattınız be, ben boşaltırım ya, bir şey olmaz. Neyse çöp alayım ben de. Gördün mü ne kadar iyi bir annemiz var.
Evet. Aslında ikimiz de boşaltmamıştık en son.
<laughs> Ya yine annem boşalttı ya. Kendimi kötü hissediyorum. Neyse.
Ya ben de ya.
Sınavlara çalışalım hadi. Yine. Ben de çıkayım artık. Yine mi? Ama nasıl olur? Beni özledin mi? Ha, her neyse.
Ah, aa, bir dakika, burada bir tane günlük gibi bir şey var.
Aa, bakabilir miyim?
Bu kitap galiba.
Annemin herhalde. Okuyalım mı?
Çok eski gözüküyor. Tozlu. <laughs>
Neyse, annem bir keresinde benim günlüğümü benden izinsiz okumuştu. Ben de okuyacağım şimdi onun günlüğünü, tamam mı?
Ama bu kötülük. Ama neyse. Çok da umurumda değil.
Evet hadi ben okuyacağım.
Bir dakika, ben şunu halledip geliyorum. Sen okumaya başla.
Tamam. Sevgili günlük, bugün yeni bir ayna aldım. Bu iyi çünkü küçük kardeşim benim kafama top attığı için elim aynaya çarpmıştı.
Aa, aynası kırılmış bak annemin eskiden.
Hı.
Herhalde bir 25 senelik falandır.
Tamam.
Ama 23 sene önceymiş bu. Devam edelim. Hadi bakalım bakayım. Sevgili günlük. Yeni ayna aldık ve ayna tuhaf duruyor. Nasıl ya?
Eskidir.
Bakalım. Gel bakalım. Sevgili günlük. Aynam geceleri parıldıyor ve içinden sesler geliyor. Korkuyorum. Tövbe tövbe.
Kafasından atmıştır ya. Bazen benden oluyor öyle saçma sapan şeyler. Çok fazla korku filmi etkisinde kalmış.
Umarım. Sevgili günlük. Bugün aynanın içindeyiz. Siyah bir evren.
Bir dakika.
Gidebileceğim tek yer okulum. Okuluma gidiyorum. Çünkü orada belki bir çıkış yolu bulabilirim.
Bir dakika. Bu biz...
Bir dakika. Bir dakika okuyacağım.
Bana bir fenalık geldi. Ben bunu atabilir miyiz ya?
Bir okuyacağım. Hayır okumayalım. Okumaya devam etmeliyiz. Tam neler olduğunu öğrenmek istiyorum.
Ay tamam.
Sevgili günlük. Bugün okula geldim. Okulda bir canavar gördüm benim sınıfımda. Sınıfta bir anahtar var. Onu alırsam belki çıkabilirim diye düşündüm.
Bu arada bir şey diyeceğim. Bu annemin günü değil. Bu annem bizi görmüş ya da yazmış bir yer olma yani.
Bilmiyorum, devam edelim. Bahçeden iki tane taş aldım. Bir tanesini canavara, bir tanesini de camdan aşağı attım. Tıpkı düşündüğüm gibi canavar camdan aşağı atladı. Ve ben de anahtar alıp sinirden duvara vurunca baktım ki bir boyut açıldı. Ne? Nasıl yani? Bekle, devam edelim. Sevgili günlük.
Bir dakika, bir dakika.
Bugün bulanık evrendeyim.
Bu biziz işte ya. Üf, ben...
Ama biz taşla yapmamıştık. Paskalla yapmıştık. Neyse. Devam edelim. Sevgili günlük. Bugün bulanık bir evrendeyim. Bulanık evrende bir yanıma kedi geldi. Kedi konuşabiliyor. Adı Pamuk'muş. Bana yardım edebileceğini söyledi. Sadece onunla gelmem gerektiğini söyledi. İnanamıyorum.
Hayır. Ama yo, bu annemin günü çünkü hatırlıyor musun ben en son biz buraya gelip bir dizi izliyorduk. İsmi neydi?
Aşık olsam seninle.
Ha evet izliyorduk, sonra bir anda işte Pamuk belirmişti. <laughs> Sonra ben de korkuyla onu camdan aşağı atmıştım.
<laughs> Evet. Bakalım, devam edelim. Sevgili günlük. Bugün beni Pamuk bir eve davet etti. Ama eve bu akşam birileri girdi. Dediklerine göre kendileri kaçak evren yolcularını yakalayan bir tarikatmış. Bana iş teklif ettiler. Ben de bu tarz şeyleri havalı bulduğum için kabul ettim. Ne? Annem de o teşkilatta çalışıyormuş. Sevgili günlük. Bir dakika, şu sayfayı çevireyim.
Sevgili günlük. Tarikattakilerden artık ayrılmam gerekiyormuş. Çünkü bu tarikat sadece ailesi olmayanlar içinmiş. Çünkü kendilerini arayan bir aile olursa o zaman. Biz daha fazlasını yazmamış.
Böyle bir saçmalık mı olur? Neyse hadi ver şunu.
Galiba burada da macerası bitmiş.
Bu büyük ihtimalle Pamuk'tur. Yani annem değildir.
Nasıl böyle sakin olabiliyorsun? Anlamıyor musun?
Ya bunlar 2 yıl önce oldu.
Bir dakika, biraz daha var.
Yok.
Birkaç gün önce yazılmış. Bekle. Sevgili günlük. En son çöpü dışarı çıkarttığımda pamuğu gördüm ve taşları. Taşları gördüm demiş. Ya hayır ya hayır. Bir sonrakinde pamuğu alt edeceğim demiş bir de.
Bu arada bir şey diyeceğim. Bu ne? Bir ilaç sanki.
Şizofrenlerin kullandığı ilaçlardan.
Bir dakika. Annem şizofren mi?
Hayır.
Belki biz de öyleyizdir.
Hayır. Biz bunu gerçekten yaşadık ama insanlar ona inanmadığı için şizofreni demişler. Ya ben de ansi... Ya, korkuyorum işte.
Babamı mı arasak yok ya, ne alaka. Annem birazdan gelir yani.
Gerçekten annem değilse. Kızlar ben geldim.
Yo annem işte, annemin sesi bayağı.
Bekle bir dakika. Anne! Evet kızım. Kapı deliğinden bakacağım. Evet annem. Bir dakika.
O zaman açalım işte. Hayır hayır hayır, sakın açma, sakın açma.
Hayır bir dakika bir dakika.
Odamıza gitmeliyiz ya da polis arayalım.
Bir dakika bekle. Aklıma şöyle bir şey geldi. Bir şey soracağım anneme. Anne sana bir şey sorabilir miyim? Sor canım, ne oldu? Biliyorsun ki biz paralel evren gezimizde hakkında sana bir şeyler anlatmıştık. Ve anlattığım sırada sana ikinci evrende gördüğümüz kopyalardan bahsetmiştik. Hatırlıyor musun? Hani bir kopya veriyordu birbirine. Evet kızım hatırlıyorum. Hayır hayır biz anneme hiç kopyadan bahsetmedik.
Sana biz anneme hiç kopyadan bahsetmedik. Yoksa Pamuk sen misin? Pamuk.
Nereden bildiniz kızlar?
Ya ben polisi arayacağım.
Bekle.
Sen de kapıya şunları koy.
Tamam.
Ya bakar mısınız? Lütfen bakar mısınız? Alo, alo. Heh, tamam. Şu an biz Minişehir kasabasında oturuyoruz. Lütfen gelir misiniz ya? Hani şu ev, evet, etrafı ağaçlarla çevrili. Hadi lütfen oraya gelin lütfen.
Bence üvey babamızı da arayalım. Hadi sen ara.
Üvey değil babamız.
Olsun yine de kafam karıştı bir an. Çok stresliyim. Tamam sen babamı ara. Ben o sırada şuradaki kapıyı kilitleyeceğim.
Tamam.
İçeriden girmesin.
Baba lütfen gelir misin? Baba.
Bir dakika hocam, kırılma sesi bizim odadan geldi galiba. Ben hızlıca kapıyı kilitleyeceğim.
Ben babamı arayacağım. Baba. Alo, alo.
Kapıyı kilitledim.
Baba lütfen gel.
Tamam geliyorum. Neredesiniz? Yine evde misiniz?
Evdeyiz lütfen.
Şizofreni ilaçlarınızı aldınız mı?
Ne?
Hani annem ve size gönderdiğim şizofreni ilaçları, evrenlerle alakalı gördüğünüz şeylerden dolayı.
Hani baba çabuk gel sonra konuşuruz bunu, tamam mı?
Tamam kızım. Geliyorum hemen. Heh.
Falan.
Tamam, biraz sonra babam gelir zaten. Kızlar benim babanız.
İyi ki buraya yakın oturuyor.
Tamam, sen kapıyı aç.
Baba hadi gel gel.
Kızlar buranın hali ne böyle?
Ya baba, şuradan kapıyı açmaya çalışan biri var. Biz de o yüzden şey olduk.
Ay affedersin.
İyi misin?
İyi miyim de kızlar.
Ya baba paralel evrenden şu günlüğü okur musun? Annemin günlüğü.
Kızlar anneniz şizofreni değil mi?
Değil.
Evet, biz de onun yaşadıklarını yaşadık. Kızlar şizofreni ilaçlarınızı alın lütfen.
Biz ilaç kullanmıyoruz ki.
Bunu sadece size getirmemiştim ki. Buraya getirdiğim gün bunu hepiniz için getirdim. Çünkü evrenler konusunu anneniz de açıyor sürekli. Ve bunun şizofreniden kaynaklandığını düşünüyorum. <sighs> Hayır.
Ama baba o kapıda biri var.
Kızlar, lütfen sakin olun biraz. Baba ne yapıyorsun? Kızlar, kimse yok.
Odamıza bak, odamıza, evet bizim odaya gir.
Ya da girme, yani ona zarar verebilir.
Ya doğru, ya da girme.
Kızlar ne saçmalıyorsunuz, gideceğim. Hadi bakalım, bakacağım. Mili, iyi misin? Mili. Mili galiba kızları da delirttin. Onlar da bu tarz şeylerden bahsetmeye başladı. Ben asla inanmamıştım. Değil mi? Dışarıdan sesler geliyor, hadi. Bence dışarıdan kapıyı çıkalım.
Hadi gidelim, evet.
Kapıdan çıkalım. Kızlar. Hadi.
Kalmadı.
Sıkıştık. Sadece konuşmak istiyorum.
Pamuk sen en son bizi bırakmıştın.
Evet, oturun hadi.
Ya oturamayacağımızı sen de söylemiştin.
Daha konuşacak çok şeyimiz var. Yani oturun işte, durun, ne yaparsınız artık.
Gel.
Bu boyut mu? Bu ne evreni?
Ben fenalaşıyorum. Tut beni.
Tuttum tuttum tuttum, sakin ol, sakin.
Ah.
İyi, tamam tamam, sakin sakin.
Tamam iyiyim.
Geçin içeri. Nasıl yani?
Nereye gideceğiz?
Boyuta girin. Hayır girmem. Asla olmaz. Girin hadi. Girin dedim. Bu bir rica değildir. Yoksa sizi öldürürüm. Galiba girmek zorundayız.
Ben girmek istemiyorum.
Girmek zorundayız. Yoksa öleceğiz.
Ben girmek istemiyorum.
Kardeşini kurtarmak için yap şunu. Yoksa onu yalnız öldürmek zorunda kalırım. Tamam. Kardeşim için. Sen için. Yani ablam için ama neyse. Bunun bir önemi yok. Yap şunu. Bismillah.
Yeni planlarıma alet olacağınız için teşekkür ederim kızlar.